Evet. Rabbimiz Subhanahu ve Teala duha vaktine yemin etti, geceye yemin etti. Neyi söyleyecek? İşte bunu söyleyecek. Ma vedda'ake rabbuke ve ma qala. Rabbin seni terk de etmedi, sana kızmadı da. Vedda'ake, biz Türkçedeki veda kelimesi oradan geliyor, Arapçadan geliyor. Veda. Tamam mı? Biz veda diyoruz ya. Aslı Arapçadan veda'dır. Veda normal vedadır. Veda mubalağalı veda ki terk manasına geliyor. Araplarda tevdi', tevdi' misafiri yolculamaya derlermiş. Yolcularken edilen duaya. Dua edilir ki misafirin arkasından seferin zorlukları üzerine gelmesin manasında. Misafir de neticede o mekanı terk edip gittiği için bu gele gele kullanıla kullanıla terk etmek manasına gelmiş yani. Burada da Rabbimiz buyuruyor ki senin Rabbin seni terk de etmedi, sana kızmadı da. Seni yalnız bırakmadı, katından gelen vahyin de yolunu kapatmadı, yine ikramlarla seni donatacak, yine seninle hep beraber olacak manasındadır. Kızmadı. Niçin böyle bir tabir kullandı Rabbimiz? Rivayette gelmiş ki, rivayette gelmiş ki Mekke'nin müşrikleri gidip Yahudi yani ehli kitaba sordular. Dediler ki bizde böyle bir peygamber çıktı. Onlar da dediler ki gidin o peygambere üç tane soruyu sorun. Eğer bu üç sorunun ikisine cevap verip birisine vermezse o peygamberdir. Ona tabi olun. Nedir o üç soru? Ashab-ı Kehf'ten sorun bir. Sonra Zülkarneyn aleyhisselam kıssasından sorun ve ruhtan sorun. Ruh nedir diye. Rabbi Peygamber Zişan Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelen müşriklere dedi ki gidin yarın ben size cevabınızı vereceğim diye cevap verdi Resul-i Ekrem ve takriben yirmi güne yakın burada rivayet gelmiş vahiy gelmedi. Gelmeyince vahiy bütün Mekkeli müşrikleri tabi Rabbi onu terk etti demediler de terbiyesizlik yapıp şeytanı onu terk etti, bıraktı, gitti tabiriyle kullandılar. Aslında yani akıl sahibi insan, akıl sahibi insan buradan Resul-i Ekrem'in doğru olduğunu anlaması lazımdı. Neden? Efendimiz eğer uyduruyorsa, atıyorsa, tutuyorsa onların hani dillerini söyleyip de onların dahi kalplerine inanmadığı bir mesele bu zaten. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in kendileri söyleyemiyorlar. Nasıl atsın yani? Hani bir e, kitap ehli birisinden duymuş diyorlar. E tamam sen de git duy, sen de bir söyle bakalım bunun gibi. Kitap ehli de söyleyemiyor ki bunu. Kitap ehlinden duyan söyleyecek. Velhasıl bu aslında Resul-i Ekrem'in tamamen doğru olduğunun aleni kanıtıydı. Aleni kanıtıydı. Neden? E çünkü eğer uyduruyorsa, eğer insanları kandırmak için yapıyorsa hazır gelmişler ayağına, soru soruyorlar, kabul edeceğiz diyorlar. Yani şu an tam zamanıydı.
Ama Allah Subhanahu ve Teala o insanlara şunu gösterdi. Bize bir ders, müminlere inşallah demeyi unutmayın dersini verirken karşıdaki, karşısındaki kafirlere, müşriklere, inkarcılara şunu öğretiyordu. Bu kul kendinden konuşmuyor. Kendinden konuşsa size yarın cevabını vereceğim dedi, verirdi. Verirdi. Ama ne oldu? Onlarca gün kendisine vahiy gelmedi, vahiy kesildi ve Resul-i Ekrem üzüldü tabii. Onların da söylediği Rabbi onu bıraktı, Rabbi ona kızdı. Şeytanı veyahut onların kullandığı tabirlerle diye söylediler müşrikler. Allah Subhanahu ve Teala da onların sözünü reddetti. Dedi ki Ma vadda'ake rabbuke ve ma qala. Rabbin ne sana veda etti ne de sana kızdı. Bu da bir şeyi gösteriyor ki bize Habib, sevgili sevgilisini terk etmez. Yanlış da yapsa, eksik de yapsa, hata da yapsa biraz firak, hani biraz ayrılık olabilir ama terk olmaz. Rabbimiz burada bunu gösteriyor. Sen benim Habibimsin. Sen benim sevgilimsin. Yanlış yaparsın, yanlışını anla diye biraz araya ara koyabiliriz, ayrılık koyabiliriz ama ma vadda'ake rabbuke. Kesinlikle yani senin Rabbin seni terk etmedi. Çünkü neden kesinlikle diyoruz? Yeminle söyledi Allahu Teala. Yemin olsun ki Rabbin seni terk etmedi, sana da kızmadı. Bak bu kızmadı tabiri bile çok önemlidir. Çok önemlidir. Kalbinde hakiki muhabbet taşıyan insan kızar gibi gözükür sevdiğine. Neden? Kendini düzeltsin diye. Nefsaniyetten bir sıyrılabilsek yani biz. Bir sıyrılabilsek. Meşayih-i kiram, Evliya-i İzam Hazretlerinin gözleri, kaşları bize çatıldığı zaman, kelimeleri sert olduk, olup da dudaklarından, ağızlarından döküldüğü zaman aslında kalbindeki muhabbet aynı şekilde taptaze durduğunu göreceğiz, bileceğiz yani. O kızmalar sırf bizim nefsimize olan tabiiyetimizden, şeytanı dinlememizden, kendimize zarar vermemizden. Bunu engellemek için aynı böyle, aynen çocuğunu çok seven bir annenin çocuğunun kendine zarar vermeye doğru giderken kızması gibi. O kızmak, o teşbihte hata olmaz tabii. O kızmak onu sevdiğinden dolayıdır. Çünkü kızmasa kendine zarar verecek yani. Ehlullah da böyledir. Allah ehli de böyledir. Peygamber-i İzam da böyleydi. Allah Subhanahu ve Teala böyle olduğunu bize beyan ediyor. Yeter ki sen Habibullah, Allah'ın sevgilisi ol yani.